Efendim şimdi de katılımlarıyla programımızı onurlandıran Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mehmet Fatih Kacır'ın konuşmalarını yapmak üzere kürsü teşriflerini arz ederim.
Saygıdeğer valim, kıymetli milletvekillerim, değerli rektörüm, saygıdeğer il başkanımız, Akdeniz Üniversitesi'nin kıymetli yöneticileri, kıymetli hocalarım, akademisyenlerimiz, bilim insanlarımız, sevgili girişimci dostlarımız, değerli misafirler. Antalya Teknokent Ar-Ge 4 Binası ve Antalya Teknokent Girişim Ofisi açılışı vesilesiyle Türkiye'nin gerçekten cennet köşesinde Antalya'da sizlerle birlikte olmaktan büyük mutluluk duyuyor. Sizleri saygıyla, sevgiyle, hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. <clears throat> Ülkemiz Ar-Ge ve inovasyon ekosisteminin öncü ve örnek altyapılarından Teknoparkımızın yeni hizmet binasının ve girişim ofisinin Antalya'mıza, bölgemize, ülkemize, milletimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Değerli dostlar, insanlık tarihinin en köklü ve hızlı dönüşümlerinden birine şahitlik ediyoruz. Az önce kıymetli milletvekilimiz içinde bulunduğumuz çağın aşırılıklar çağı olarak da ifade edildiğini, tarif edildiğini söylediler. Bu dönüşümün itici unsuru teknoloji. Sosyal hayatı, üretim biçimlerini ve kalkınma modellerini adeta baştan başa yeniden tanımlıyor. Özellikle yapay zeka, büyük veri, bulut bilişim ve nesnelerin interneti gibi yenilikçi teknolojilerde inşa edilen birikim ülkelerin kalkınma rotasını tayin ediyor. Üretimde ve teknoloji geliştirmede stratejik özerkliğin, milli egemenliğin vazgeçilmez bir parçası olduğu günümüzde aynı zamanda teknoloji küresel liderlik kapısını aralıyor. Yenilikçi ürün ve hizmetlerin hızla ticarileşmesine imkan tanıyan teknoloji girişimciliği de teknolojinin sahip olduğu yüksek potansiyelin katma değere, istihdama ve ihracata dönüşmesine öncülük ediyor. Bu nedenle teknoloji girişimciliğini Türkiye yüzyılında daha müreffeh ve tam bağımsız Türkiye'nin anahtarı addediyoruz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde son 23 yılda girişimcilerimizi fikir aşamasından küresel pazarlara uzanan yolculuklarında yalnız bırakmayan, nitelikli insan kaynağını yetiştiren bütüncül bir destek mekanizması oluşturduk.
Girişimlerimizin finansmana erişiminin önünü açmak üzere devreye aldığımız fonların fonu ve eş finansman modelleriyle 4,6 milyar liralık kamu kaynağını bu alana yönlendirdik. Sağladığımız finansmanın oluşturduğu çarpan etkisiyle girişimlerimiz için 120 milyar liralık yatırımı harekete geçirdik. Ar-Ge teşviklerimizden en üst düzeyde faydalanan Ar-Ge ve tasarım merkezleri ile Teknopark firmalarının yararlandıkları teşviklerin bir kısmını girişimlere yönlendirmelerini zorunlu kılan düzenlemelerle bugüne dek 18,5 milyar liranın üzerinde finansmanı teknoloji girişimciliğine kazandırdık. Tohum ve tohum öncesi aşamadaki girişimlere odaklanan TÜBİTAK BİG programıyla 2600'ü aşkın teknoloji odaklı iş fikrinin girişime dönüşmesini sağladık. Elbette çok katmanlı ve bütüncül bir anlayışla inşa ettiğimiz girişim ekosistemimizin baş aktörü aklıyla, fikriyle, emeğiyle ve ufkuyla geleceğe yön veren gençlerimiz, genç girişimcilerimiz. Bakınız küresel ölçekte milyarlarca dolarlık şirketlerin başarı hikayelerinin arkasında gençlerin imzası olduğunu hep izleye gelmiştik. Şimdi artık bu örnekler çokça ülkemizden de yükseliyor. Daha büyük, daha güçlü, tam bağımsız müreffeh Türkiye tasavvurumuzu genç nüfusumuzu doğru yetkinliklerle buluşturarak gerçeğe dönüştürüyoruz. Bu anlayışla Deneyap Teknoloji Atölyeleri, Sektör Kampüste Programı, Milli Teknoloji Uzmanlık Programları, Milli Teknoloji Atölyeleri gibi uygulamalarla gençlerimize yapay zeka, siber güvenlik, robotik gibi geleceğe yön veren teknolojilerde uygulamalı eğitim ve proje geliştirme fırsatı sağlıyoruz. 2018'den bu yana düzenlediğimiz dünyanın en büyük havacılık, uzay ve teknoloji festivali Teknofest'le milyonlarca gencimiz Milli Teknoloji Hamlesi yolculuğuna dahil oluyor. Teknofest'lerde doğan binlerce yenilikçi fikir girişime dönüşüyor. Toplumun tüm kesimlerinin teknoloji geliştirme yolculuğuna eşlik etmesini mümkün kılan, imkanı olanın değil, parlak fikri olanın önünü açan özgün garaj modelimizle teknoloji geliştirmede büyük kazanımlar elde ediyoruz. Orta yüksek ve yüksek teknoloji ihracatımız 2002'de sadece 10 milyar dolar iken geçtiğimiz yıl 112 milyar dolara erişti. Aynı dönemde bir yıllık yerli patent başvuru sayısı 414'ten 11.400'e yükseldi. Ar-Ge harcamalarının milli gelirimizdeki payı İtalya, İspanya gibi sanayileşmiş Avrupa ülkelerini aştı.
Girişimlerimiz bugün yapay zekadan uzay ve havacılığa, biyoteknolojiden finans teknolojilerine pek çok alanda sayısız başarı hikayesine imza atıyor. Elbette girişimcilik mimarimizin başarısı adına önemli referans noktalarından biri de milyar dolar değerlemeyi aşmış teknoloji girişimleri. 2019'da ülkemizde bu seviyede değere ulaşmış, milyar doları aşmış bir teknoloji girişimi bulunmuyorken bugün küresel arenada bayrak gösteren 7 Turcorn'umuz var. Bu başarı girişimcilerimizin doğru vizyon, güçlü altyapı ve etkin finansman imkanlarıyla desteklendiğinde neler ortaya koyabileceğinin en somut kanıtı. 2030 yılına kadar ülkemizden 100 bin teknoloji girişiminin doğmasını ve milyar dolar değeri aşan Turcornlarımızın toplam değerlemesinin 100 milyar dolara erişmesini hedefliyoruz. Akademi ve sanayi arasında köprü vazifesi görerek bilginin ticarileşmesini ve yenilikçi fikirlerin ürün ve hizmetlere daha hızlı dönüşmesini sağlayan girişimci fabrikası gibi çalışan teknoparklarımız, girişim ekosistemimizin omurgası, Ar-Ge'den ticarileşmeye uzanan zincirin merkez üssü olarak çalışmalarına devam ediyor. Nitekim son 23 yılda sağladığımız desteklerle teknoparklarımızın sayısı 2'den 114'e, teknoparklarımızda inovasyon odaklı çalışan girişimlerimizin sayısı 56'dan 12.500'e yükseldi. Teknopark ekosistemimiz içinde Antalya Teknokent sahip olduğu birikim, dinamizm ve ortaya koyduğu somut çıktılarla girişimcisine imkan, şehrine değer katan rolüyle öne çıkıyor. Bakınız, Antalya teknoloji girişimciliği için eşsiz bir potansiyele sahip. Şehrimizde turizmin ölçeği seyahat teknolojilerinden yapay zeka tabanlı hizmet çözümlerine, veri analitiğinden siber güvenliğe kadar birçok alanda yenilikçi ürünlerin sahada hızla denenebilmesine imkan sağlıyor. Diğer yandan şehrimizin tarımsal üretimi, akıllı tarım, iklim teknolojileri, su verimliliği, gıda teknolojileri gibi alanlarda yüksek katma değerli girişimler için doğal bir inovasyon laboratuvarı sunuyor. Antalya'mız aynı zamanda lojistik kabiliyetleri, uluslararası bağlantıları ve yaşam kalitesiyle küresel yetenekler ve girişimler için önemli bir cazibe merkezi. 250'ye yakın girişimi ve ulaştığı kurumsal yetkinlik düzeyiyle Teknoparkımız, şehrimizin taşıdığı potansiyeli görünür kılan bir üs ve dünya sahnesinde inovasyonla anılmasına öncülük eden stratejik bir merkez. İşte bugün Teknoparkımızın başarı ivmesini daha da yükseltecek ve bakanlığımızın yaklaşık 235 milyon lira desteğiyle hayata geçirilen Ar-Ge 4 binasının açılışındayız.
Toplam 7200 metrekarelik kapalı alana sahip bu eser hem Türk teknoloji girişimleri hem de küresel teknoloji firmaları için Ar-Ge'nin merkezi olma vizyonuyla hayata geçti. Bu binada yenilikçi projeler prototiplere dönüşecek, Antalya'dan dünyaya uzanan yeni teknoloji yollarının kilometre taşları döşenecek. Bina bünyesindeki GO Girişim Ofisi de kuluçka ve kuluçka öncesi aşamadaki girişimlere, mentörlükten yatırımcı buluşmalarına, hızlandırma programlarından test imkanlarına uzanan bütüncül destekler sunacak. İnanıyorum ki Antalya Teknokent önümüzdeki dönemde de teknoloji girişimciliğinde yeni başarı hikayelerinin adresi olacak. Bildiğiniz üzere Sayın Cumhurbaşkanımızın kararıyla az önce de ifade edildi, 1100 dekarlık yani 1 milyon 100 bin metrekarelik bir alana sahip Antalya Tarım Teknokent'i ilan edildi. Antalya Tarım Teknokent'i de ileri teknoloji ve bilimsel altyapıyla tarımın dönüşümünü hızlandıracak, Antalya'yı tarım teknolojilerinde küresel bir referans merkez haline taşıyacak. Bizler bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da fikri olanın önünü açmayı, cesareti olanın arkasında durmayı sürdüreceğiz. Gençlerimizin aklına, emeğine ve cesur adımlarına güvenmeye, onların yolunu sonuna kadar açmaya devam edeceğiz. Türkiye'yi teknolojide değer üreten ve ihraç eden güçlü bir merkez ülke haline getirmek için canla başla çalışmayı sürdüreceğiz. Sözlerime son vermeden önce teknoloji girişimciliğimizin kalelerinden Antalya Teknokent'te faaliyete aldığımız Ar-Ge ve Girişim Ofisi binasının girişimcilerimize ve şehrimize hayırlı olmasını temenni ediyor. Bu eserin hayata geçmesine öncülük eden kıymetli rektörümüzü, Teknokent Genel Müdürümüzü ve tüm ekiplerini tebrik ediyor. Bu yolculukta alın teriyle, akıl teriyle ülkemize katkı sunan tüm girişimcilerimizi, genç arkadaşlarımızı yürekten kutluyor. Antalya'nın bu hayaline, hedefine sahip çıkan tüm firmalarımıza, TUSAŞ başta olmak üzere tüm milli kurumlarımıza Antalya'mız adına teşekkür ediyor ve sizlere bizimle bu heyecanı paylaştığınız için şükranlarımı sunuyor. Sizleri bir kez daha saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sağlıcakla kalın.